Dediği gibi insanlar kendini korumak maksadıyla geliyorlar. Günümüzdeki sosyal hayattaki bu ihtiyacın konumu malum. Her gün haberlerde seyrediyoruz. Fakat Wing Tsun pratik hayatta 3 boyutta gerçekleşiyor aslında. En basit manasıyla self defense dediğimiz fiziksel olarak bir şiddete maruz kaldığınızda, bir baskıya ya da bir mobbinge maruz kaldığınızda ne yapabilirsinizin cevaplarını veriyoruz. İkinci olarak bu zihinsel gelişimde biz şiddet karşıtı olarak şiddeti kontrol altına alabilmek adına bu sanatı icra ediyoruz. Kişiyi zihninde kontrol ederek ya da durdurarak şiddeti bertaraf etmeye çalışıyoruz. Üçüncü bir yol ise ilerleyen zaman içerisinde bu sistemin içerisine girip belli bir süre devam ettikten sonra kişinin kendi farkındalığını arttırmaya yönelik zayıf ve güçlü taraflarını keşfedip egosunu nasıl kontrol edebileceğini öğretiyoruz.